Merhaba arkadaşlar, Mali Müşavir Bağımsız Denetçi Muhammed Karabağ. Bugünkü konumuz ücret gelirinin vergilendirilmesi değerli arkadaşlarım. iki bin yirmi dört takvim yılında. Ee, Gelir İdaresi infografik yayınını paylaşmış. Biz de hep beraber bunu inceleyelim değerli arkadaşlarım. Ücret geliri e, alanlar e, nasıl e, vergilendirileceklerdir? Ücret gelirleri genel olarak tevkif suretiyle vergilendirilmekte olup vergi gelirinin safi tutarı üzerinden alınmaktadır. Ücret üzerinden yapılan gelir vergisi tevkifatları işverenler tarafından muhtasar ve prim hizmet beyannamesiyle beyan edilmek suretiyle ödenmektedir. Tevkif suretiyle vergilendirilmemiş ücret gelirleri ise e, asgari ücretin vergi matrahını aşması durumunda yıllık beyannameyle beyan edilmektedir. Çünkü asgari ücret malumunuz değerli arkadaşlarım. Asgari ücret gelir vergisinden ve dalga vergisinden istisna tutulmuş, muaf tutulmuş değerli arkadaşlarım. Ayrıca tek veya birden fazla işverenden tevkif yoluyla vergilendirilmiş ücret gelirleri de belirlenen beyanname verme sınırları aşılması durumunda yıllık beyanname ile beyan edilmektedir. Bu durumda yıl içinde tevkif suretiyle ödenen vergiler hesaplanan vergiden mahsup edilir. Değerli arkadaşlarım, ücretli olarak bir yerde çalışıyorsanız, öncelikle ben size şunu söyleyeyim. Ee, sürekli aynı iş yerinde çalışıyorsanız ona göre şimdi açıklamaları yapacağım. Ama oldu ya üç ay bir iş yerinde çalıştınız, ayrılmak zorunda kaldınız, başka bir iş yerine geçtiğiniz zaman lütfen kümülatif vergi e, matrah bildirimini de alarak yeni e, işe giriş yaptığınız iş yerine e, götürmenizi ve muhasebe kısmını iletmenizi iletirim. Bu sizin avantajınız olacak. Çünkü eğer e, gelir dilimlerini aşıp da beyanname verirseniz ve bu e, kümülatif vergi matrahını alıp götürmediğiniz takdirde e, yüksek vergi ödemekle karşı karşıya kalabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Bunu özellikle hatırlatmak istedim. Tevkifata tabi ücretin beyanı değerli arkadaşlarım. Tek işverenden elde edilen ücret. Burada kural şu. Eğer bir iş yerinde çalışıyorsanız ve tek işverende ise ücret gelirinin üç milyon T L'yi aşması durumunda elde edilen ücretin tamamı beyan ediliyor. Yani bir yıl içerisinde siz bir iş yerinden iki milyon dokuz yüz doksan dokuz bin T L bir ücret alıyorsanız, üç milyon T L bir ücret alıyorsanız bunu beyan etmiyorsunuz. üç milyon T L'yi aşıyorsa beyan vermek zorundasınız değerli arkadaşlarım. Birden fazla işverenden elde edilen e, ücretlerde ise birinci işverenin elde edilen ücret gelirini hariç, yani burada birinci işvereni seçmek size e, bırakılmış, serbest yani. Diyelim üç tane işverenden ücret alıyorsunuz. Birinci işvereni ayırt etmek size ait. Birinci işveren hariç birden sonraki işverenlerden aldıkları ücretin toplamı iki yüz otuz bin T L'yi aşmayacak. Şöyle söyleyeyim. Bir iş yerinden alıyorsunuzdur iki milyon T L yıllık. Diğerinden almışsınızdır yüz bin T L. Diğerinden de almışsınızdır yüz on bin T L. Şimdi birinci işveren olarak o iki milyon T L aldığını seçerseniz yüz bin ile yüz on bini topladığınız için iki yüz otuz bin lirayı altında kaldığı için beyanname vermek zorunda kalmıyorsunuz değerli arkadaşlarım. Burada birinci işvereni seçmek size bırakılmış değerli arkadaşlarım. Bir de birinci işverenden aldıkları ücret geliri de dahil olmak üzere, yani bütün işverenlerin toplamı üç milyon T L'yi aşıyorsa e, bu durumda her halükarda tamamı beyan edilecektir değerli arkadaşlarım. Tabii bu beyan edildiği zaman da e, mutlaka şahıs sigorta primleri, eş, çocuğa, kendinize ait primleri indirebileceğiniz şeylerde e, indirmeyi de e, beyan ederken unutmayın değerli arkadaşlarım. Şimdi burada kural olarak gelir vergisi kanununa göre ücret gelirinin beyan sınırını aşıp aşmadığının tespitinde ücretin safi tutarı dikkate alınır. Burada gayri safi ücretten e, safi ücrete ulaşmak için gelir vergisi kanununun altmış üçüncü maddesinde yer alan e, indirimler e, ve otuz birinci maddede yer alan engellilik indirimi. E, şimdi şöyle söyleyeyim, e, sizin brüt ücretiniz yüz bin T L'dir. Onun üzerinden altmış üçüncü maddedeki e, S G K primleri işte yüzde on dört işsizlik, yüzde bir, yüzde on beş kesilmesinden ayrı bir de engellilik indirimimiz varsa o düşüldükten sonra e, kalan tutar safi ücret oluyor değerli arkadaşlarım. Birden fazla işverenden ücret alınması halinde birinci işverenden alınan ücretin hangisi olacağı ücretli tarafından belirlenir. Bunu yukarıda söylemiştim. Siz seçebiliyorsunuz. Dar mükellefler. Dar mükellef gerçek kişiler. Tamamı Türkiye'de tevkif suretiyle vergilendirilmiş olan ücret gelirleri için yıllık beyanname vermezler. Yani eğer stopaj yoluyla vergilendirilmişse ve dar mükellefse, Türkiye'de ikameti daim değilse, e, bunlar e, eğer e, stopaj yoluyla da aldıkları ücret vergilendirilmişse ayrıca beyanname vermezler. Ve diğer gelirleri için beyanname vermeleri halinde de bu gelirleri beyannameye dahil etmezler değerli arkadaşlarım. Şimdi gelelim tevkifata tabi olan ücretler nelerdir? Tevkifata tabi olmayan ücretler nelerdir değerli arkadaşlarım? Şöyle bakalım hep beraber. Şöyle biraz daha büyüteyim, daha rahat görebilmemiz açısından. Tevkifata e, tabi olmayan ücretlerin beyanı. iki bin yirmi dört yılı için asgari ücretin yıllık gelir vergisi matrahını aşanlar. Asgari ücret ne demiştik? E, vergiden istisnadır. Onu aşıyorsa. Türkiye'de tevkifata tabi olmayan ücret geliri elde edenler, Ücretlerini yabancı bir memlekette işverenden doğrudan doğruya alan hizmet erbapları, istisna kapsamında olanlar hariç, istisnadan faydalanmayan yabancı elçilik ve konsolosluk memur ve hizmetlileri gelir vergisi beyannamesi vermek zorundadırlar. Çünkü bunlarda tevkifat yapılmıyor. Ee, şurada Türkiye'de tevkifata tabi olmayan ücret elde edenler şunu söyleyeyim. Ee, basit usulle bir mükellefin yanında e, çalıştığınız zaman e, basit usul mükellefleri biliyorsunuz e, kesinti yapmak zorunda değiller. E, yani eğer oradan bir gelir elde ediyorsanız ve e, aşıyorsa e, mutlaka beyanname vermek zorundasınız. Değerli arkadaşlar, zaten konsolosluklar, yabancı elçiliklerde çalışanların da muafiyetler hariç e, stopaj ve kesinti yapılmıyor. Onlar almış oldukları ücretleri kendileri bizzat beyan ediyorlar değerli arkadaşlar. Tek işveren sayılan durumlar nelerdir? Genel bütçe kapsamında bulunan kamu idarelerinde çalışan personelin yıl içerisinde bu kapsamdaki diğer kurum ve kuruluşlarda ücret alması veya bu kapsamda diğer bir kurum veya e, kuruluşa nakil olması yine tek işveren sayılıyor. İki ayrı özel sektör firmasının birleşmesi, devir, nevi değişikliği, bölünme gibi haller dahil yine tek işveren sayılıyor değerli arkadaşlarım. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu kapsamında asıl işveren, alt işveren ilişkisi kuralları yerinde çalışan hizmet erbabının yıl içinde alt işverenin değişmesi tek işveren sayılıyor. Ortaklık halinde faaliyette bulunan iş yerlerinde ortaklardan e, herhangi birinin değişmesi e, tek işveren sayılan durum oluyor değerli arkadaşlarım. Birden fazla işveren sayılan durumlar nelerdir değerli arkadaşlarım? Bir özel sektör işvereninin yanında çalışan hizmet erbabının yıl içerisinde bu iş yerinden elde ettiği ücretin yanı sıra başka bir özel sektör işvereninden de e, işverenden ya da kamu kurum veya kuruluşlarından da elde ettiği ücret geliri. Aynı takvim yılı içinde bir özel sektör işvereninin yanında çalışmaktayken işten ayrılarak başka bir özel sektör işvereninin yanında ya da kamu kurum ve kuruluşunda çalışmaya başlaması nedeniyle elde ettiği ücret geliri. Burada tekrar hatırlatmak istiyorum. E, iş yerinden ayrılıyorsanız mutlaka kümülatif vergi matrahını alarak yeni e, giriş yaptığınız iş yerine götürmeniz ve muhasebe servisine vermeniz gerekmektedir. Bu sizin lehinize olacaktır değerli arkadaşlar. Aynı takvim yılı içinde e, gelir veya kurumlar vergisi mükelleflerinin yanında çalışan hizmet erbabının söz konusu mükelleflerin ortağı oldukları iş ortaklığı veya adi ortaklar bünyesinde çalışmaya başlamaları halinde de elde ettikleri ücret gelirleri yine birden fazla ücret sayılıyor. Özetleyecek olursak değerli arkadaşlarım, birden fazla ücretlerin yanında çalışması için Limiti geçip geçmemesinde birinci işvereni seçmek kendimize ait. Birinci işverenden arta kalan tutar iki yüz otuz bin T L'ye geçiyorsa yine beyanname veriyoruz. Veya tüm işverenlerden aldığımız gelir üç milyon T L'ye geçiyorsa yine beyanname veriyoruz. Tek işveren dahi olsa üç milyon T L'ye aşıyorsa e, yine beyanname veriyoruz değerli arkadaşlarım. Beyannameyi bir Mart ile iki Nisan arasında vermek ve Mart ve Temmuz aylarda iki eşit taksitte ödemek zorundayız. Ücret gelirlerinin e, vergilendirilmesiyle ilgili merak ettiğiniz başkaca sorularınız olursa yorum kısmına yazarsanız memnuniyetle cevaplarım. Beğenmenizi, abone olmanızı istirham ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.